Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık kendimi tanıtmayacağım ama söylemeden de edemiyorum. Adımı seviyorum ya, bu egomu ne mi bilmiyorum. Leyla Kasapoğlu. Bilmeyenler için, ilk kez izleyenler için LK'ya hoş geldiniz. Bugün yine izlemekten pişman olmayacağınız bir içerikle karşınızdayım. Neredeyim? Onur Peker'deyim. O bir kuaför değil. Ay düşecektim. O bir saç stilisti yani. Hair stylist mi diyorlar? Ne diyorlar sizin dilinizde? Öyle bir şey. Neyse kuaför deyin geçin de siz geldiğinizde kuaför demeyin yani. Sinirleniyor adam. O kadar emek vermiş, buralara kadar gelmiş. Stilist nereye? Kuaför nereye? Evet, bugün bildiğiniz üzere geçen hafta bir soru cevap yapmıştık. Benim bir cezam vardı. Cezamız ne? Bu arada cezalıymış ya. Bunu da bana sonradan söylediler. Söyleseler başta kabul etmeyeceğim yani. 3 hakkım dolduktan sonra ne oluyor bana? Perçem veya kakül kestirmemi istedi Berkay Beyefendigiller benden. Şu an arka tarafta kıvırcığım bir. Şimdi kararsız kaldım. Gerçi benim de içimden geçiyor. Bana ceza olarak değil de bir sanki iyi bir şey olarak geldi. Bilmiyorum, yine çenem düştü. Ya kakül yapacağım, kakül yapacağım <laughs> ya perçem yapacağım. Asıl gelme amacımız saçımın bakımları. Çünkü benim saçımı <laughs> söylemeyeyim tamam.
Ne kadar komik.
Benim saçımı Onur sağ olsun paket attı. Bakımlarımı falan her şeyimi Onur yapıyor. O yüzden geldim bugün bakım yapsın bana. Bir de perçem veya kakül kestireceğim. Daha karar vermedim. Karar verdiğimde görüşürüz. Başlayalım. Onur. Güzelleştir beni. Güzelliğime güzellik kat resmen. Sen çünkü hair stylistsin.
Teşekkür ederim.
Kuaför değilsin asla.
Kesinlikle.
<laughs>
Kabul etmiyorum.
Bu arada Onur'la birlikte bir çekiliş yaptık. Kazanan Gülşafak Hanım oldu. Şu an ailevi problemleri yüzünden hala gelemedi. Geldiği zaman birlikte de bir video yapacağız. Bir de benim saçıma sürpriz bir şey yapacak. Onu da o zaman birlikte aradan çıkartırız.
Evet.
Kaynarım ben arada, göze bakma.
Aynen öyle.
Onur, sen şimdi perçemi birine koy, kakülü birine koy.
Efendim. Evet.
Bir mi iki mi diye yerlerini değiştir koy, ben seçeyim.
Tamam.
Bir mi iki mi diye öyle yapalım.
Evet. Tamam, hadi bakalım sonucunda ne çıkıyor?
Heh, koydun mu?
Koydum.
2.
Yani perçem. Perçem.
Ya niye perçem koyuyorsun? Kakül koysana ikiye.
Tamam, kakül. Kakül.
<laughs>
Şaibeli olsun ama olsun.
Tamam kakül. Kakül yapalım. Zaten uzuyor, perçem oluyor hemen. Ya ben ceza normalde de ben niye bu kadar mutlu oldum anlamadım.
Kakül yap. Sen cezayı çok sevdin.
Ben cezayı çok zaten bir aklıma... Bu arada bana herkes dedi ki kakül kestirirsen evleniriz dediler.
Oo.
Evet, kısmetim açılır. O yüzden kakül kestireceğim.
Kakül.
<laughs> Sen niye o kadar sevindin? O zaman...
Evet, kakül kesiyoruz.
Ya bir hareket yapacağım, onu da yaptırmadın.
Tamam, özür dilerim.
Başlayalım. <laughs> Niye konuşmuyorsun? Sen niye konuşmuyorsun? Onur, seni şu kameraya alıştıramadık. Aa, ne kadar güzel oldum yine. Çok eskiden çalıştığım yerde Emre abi kesmişti.
Bu en önemlisi biliyor musun?
Değil mi? Saç kesmekten daha zor kakül kesmek değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Her baba yiğidin hakkı değil ha. Şşt. Hı.
Bu başka bir şey.
Canım saçlarım ama benim değişmem lazım. Böyle olmuyor. Ve kakül bana uğurlu gelmişti biliyor musun? Ben öyle şeyleri çok denerim. Aksen! <laughs>
Kalınlığı bence gayet iyi. Ne diyorsun?
Yapıştırdın ya. Kaküllerim oldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaküllerim oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yakışıyor ha.
Çok güzel oldu. Oluyor.
Sadece evdeyken de şu hareketi yapıyorsun.
Onu yapıyorum aynen. Stilistin yanında çalışıyorum.
Yaparken de o zaten tık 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 düşüyor.
Benim canım tatlı. Acıtamam canımı. Anlıyor musun Onur?
Biliyorum bebeğim.
Teşekkürler.
Saraylısın sen.
Evet hanımım ben.
Arkadaşlar şiddet görüyorum. Onur'u kızdırınca Onur böyle yapıyor.
Şefkat görüyorsun bebeğim, ne şiddeti?
<laughs> Evet, şimdi yıkanıyor, sonra bakım yapacağız değil mi?
Evet.
Bak bütün makyajımı falan aldın götürdün Onur. Çirkin çıkacağım şimdi.
Biraz hoyrat davranıyorum ha.
Aa. Aa. <laughs> Şimdi saçımı yıkadık arındırıcı şampuanla.
Evet, gözeneklerini açtık, pulcuklarını.
Heh.
Şimdi keratin yükleyeceğim. Sonra ısıyı verip pulcukları kapatıp saçın içine hapsolmasını sağlayacağım.
Tamam, bu keratin bakımı ne için yapıyoruz? Yani yıpranan saçlar için mi sadece?
Evet. Evet.
Normal.
Çok esneyen ve yıpranan saçlar için yapıyoruz.
Tamam. Tavsiye ediyorsun.
Ve senede maksimum 4 kere yapıyoruz. Fazlası zarar.
Peki bunun mevsimle alakası var mı? Hangi mevsimde yapılması?
Hiçbir alakası yok. Hayır.
Ha? Normal istediğimiz zaman yaptırabiliriz.
Aynen öyle. İhtiyacı varsa maksimum.
Senede 4 kereden fazla olmuyor ama değil mi?
Kesinlikle.
Maksimum 4 kere, tamam. Yolarsan bir daha sana kuaför derim.
Evet.
<laughs> Çirkin mi oldum? Olmadım mı? <laughs> Evet, şu an saçım sürprizlerle dolu aslında. Islak olduğu için belli olmuyor. Kuruduktan sonra göreceksiniz neler olduğunu. <laughs> Tam prenses olmadım mı? Güzel oldu değil mi? Kaküllerim oldu. Buraya alkış efekti verirsin. Evet, aslında kaküllerim ceza olarak bana verilmişti. Ceza olarak geldim kestirmeye ama çok içime sindi. Çok hoşuma gitti. Canım Onur. Onur normalde sevmiyor kameralara görünmeyi, mütevazı adam. Ama Onur, gelir misin?
Efendim şekerim.
Saksıları devirdi. <laughs> Canım Onur, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bana ne yaptık?
Ne yaptık? Bugün sana çok güzel bir kakül kestik. Saçlarına keratin botoks yaptık.
Şıkır şıkır bir fön çektik. Başka bir şey yapmadık.
Evet, rengi de oturdu. Bu arada saçımın bu rengini Onur'a borçluyum.
Aynen öyle. Bence şu an tam yani senin cilt alt tonuna giden en doğru renk bu. Daha açığı sırıtır. Yani sanki böyle Ağustos ayından kalma, güneşten böyle açılmış. Şöyle bir Jennifer Lopez havası var gibi ama bilmiyorum.
Yapıyorsun bu sporu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Onur birazcık tereddütte kaldı da kaküllerimi keserken ama kestikten sonra ne kadar mükemmel güzel bir kız olduğum ortaya çıktı.
Aynen. Evet.
Teşekkür ederim. Bu arada evlenmek için söz verenleri de bekliyorum. Evleniriz dediler de.
Çekiliş yapmazsın herhalde. <laughs>
Çekiliş yaparım. <laughs> Bu arada normalde de çekiliş dışında da Onur'un yanına gelip Leyla'dan geldik derseniz yüzde kaç indirim yapacaksın? Şu an hemen söyle, düşün.
30, 40, 50, 50.
40, 50. %50 indirim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı hiç unutmayın. Onur'un iletişim bilgilerini videonun altına koyacağım. Saçımı beğendiyseniz Onur'la iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten de gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz. Hani reklammış, oymuş, sponsormuş, öyle bir mevzu değil. Gerçekten işini hakkıyla yapan çok az insan var. Onlardan belki de birincisi Onur'dur. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Benim adımı verirseniz de %50 indirim yapacakmış. Bu videoda şahit gösterirsiniz. Çok da şeyini çıkarmayın ama şey yapın yani. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.